Kendi ürünlerimizi, kendi milli tohumlarımızı geliştirme adına Osmangazi Belediyesi Ekolojik Yaşam Merkezi'ni kurdu ve bu yaşam merkezinde 35 dönümlük bir alanda tohumlardan fide üretip bu fideleri kendimiz yetiştirerek, büyüterek ve elde etmiş olduğumuz ürünlerden tohumun devamını getirmiş olacağız. Bugün burada bunların dağıtımını yapıyoruz. İstiyoruz ki herkes evinde, bahçesi varsa bahçesinde veya balkonunda saksı içerisinde domatesi, biberi, patlıcanı ekerek kendi tohumumuzu, kendi ürünümüzü sürdürmemiz. Bizzat evimde, bahçemde domatesin çekirdeğini kendim elde ederek fidesini kendim yetiştiriyorum. Onlar da bunun içerisinde. Bizim seramızda biz bunları çok daha fazlasını ürettik. Bugün burada 1000 tane sembolik dağıtılıyor. Değişik merkezlerde, belediye içinde muhtarlıklara bunları vererek eldeki üretmiş olduğumuz ürünleri dağıtacağız. Tabii esas bizim yapmış olduğumuz çalışma bu ürünleri kendimiz, kendi bahçemizde dikerek bu tohumların gelişimini, devamını sağlamak.